Ay kaçıncıya çekiyorum artık, doğaçlama çekeceğim. Daha önce uyku ile ilgili, uyku sürecini nasıl yönettiğimizle ilgili birçok mesaj aldım. E, video çeker misin, işte nasıl yönetiyorsun, ikizlerle zor olmuyor mu? Yani o kişilere mesaj yoluyla dönüş yaptım. Ama dün bir tane mesaj aldığımda, dün paylaştığım o resimden sonra şuraya koyarım mesajı. İşte çocuğa eziyet ediyorsun, orada tek bırakıyorsun falan filan yazıldığında dedim ki acaba hani insanlara yanlış mı yansıtıyorum, yanlış mı yapıyorum? Yani tabii herkesin kendi doğrusu kendine. İkizlerde daha ekstra zor oluyor bu uyku düzeni, anneye bağlı olmaları. Bu sefer anneyi de yoruyor, babayı da yoruyor. Anne kendine vakit ayıramaz. Dışarıda işleri olduğunda bu sefer ne olacak? Kim bakacak? İlla ki işleri oluyor. Götürebildiğin yerler oluyor, götüremediğin yerler oluyor. Yani biz bir yerlere gidiyoruz. Orada illa ki şaşıyor. Ondan sonra evde tekrar o düzeni oturtuyoruz falan. Aslında çok kasmıyorum çünkü sürekli evde oturamam. Yani illa ki bir yerlere gidiyoruz, illa ki birileri geliyor falan. Aslında bunu uydurmaya çalışıyorum uyku düzenlerine. Yani orada da uyumalarını sağlıyorum, sesli de uyumalarını sağlıyorum. Çünkü e, illa ki işleri oluyor. Bir yere bırakmak zorunda kalıyorsun, hastalığın oluyor birine hani. Bu sefer o çocuk başkasında uyumadığında, başka birine ba- yani sadece anneye bağlı olduğunda e, zorlanırsın. Bu sefer çocuk ilkokula başladığında anneye bırakmak istemez. Ben daha önce hani anne olmadım ama ikiz kardeşlerimi büyüttüm. Onlar da bu sorunu yaşıyorduk. Yani ben mesela hiç sallamayı, sallamayacağım, sallamayacağım diye kendimi şartladım. Tabii sallayanlara hani bir şey diyemem. Bazı çocuk gerçekten uyumuyor sallamadan. Ama ben öyle bir çocuk olmadığı takdirde, yani son noktaya gelmediğim zamana kadar sallamayı düşünmüyorum. Şu an yat-, bazen mesela yanlarında yatıyorum. Bazen kendileri uyuyakalıyor. Bazen, e, odalarına götürüyorum. Kendilerine uyumalarını sağlıyorum. Yani her şekli biraz karma şeklinde yapıyorum ki çocuk başka bir ortama girdiğinde, başka biri uyutmaya çalıştığında, e, zorlanmasın. Yani bu şekilde yapıyorum. Sadece mesela odaya bırakıyorum, uyutuyorum, böyle bırakıyorum, yapmıyorum. Odaya da bıraksam, yani çok ağladığında tabii ki de yanına gidiyoruz. Ya da uyumayınca yanımıza alıyoruz. O şekilde uyuyorlar. Örnek de verecek olursam daha önce yaşadığım, kardeşlerimden de yaşadığım tecrübeyle ben hani bunu sağlıyorum aslında. Çünkü ben küçüktüm o zaman kardeşlerim doğduğunda. Anne sallayalım, anne sallayalım falan dedim. Çocuk alıştı buna. Bu sefer annem bir odada, ben bir odada sürekli bir çocuk sallıyorduk.
Çocuk alışmıştı çünkü hani biraz da benim suçumdu. <laughs> Ondan sonra sallarken uyuyakalıyorduk. Yorgun düşüyorduk çünkü salla salla salla. Ne oldu? Gün bitti falan. Tabii o zaman çocuktum, hiçbir şey anlamıyordum ama şu an e, evde tekim, tek bakıyorum. E, gece eşim geliyor, hani gece yardımcı oluyor. E, bu düzeni oturtmak zorundayım ve iki tane. Hani tek çocukta belki evet daha bir tık kolay olabilir ama iki tane, biri uyusa biri uyumaz, biri ağlasa biri sus, susar falan. Hani ben bunu kurmak zorundayım. Bu çocuğa aslında eziyet değil, aslında iyilik oluyor. Hani çocuğun o an kendini yönetebilmesini de sağlıyorum. Ee, büyüdüğünde zorlanmamasını da sağlıyorum. Hani çocuğu sadece bedensel ve fiziksel olarak büyütmüyorsun. Çocuk büyütmek sadece bundan ibaret değil. Kişiliğine de sen yön veriyorsun. Nasıl biri olacağına sen yön veriyorsun. Tabii biraz çocuğa da bağlı, senin yetiştirmene de bağlı. Ben mesela dışarıda bir çocuk gördüğümde, hani bir çocuk mesela markete giremiyor, utanıyor ya da bir şey yapamıyor. Çocuğu yargılamıyorum çünkü onu ailesi öyle yetiştirmiş. Niye? Her yere beraber gitmişler. Her şeyi annesi yapmış. Ben mesela kardeşlerimle beraber alıp onlarla A V M'ye de gidiyordum. Ondan sonra tek başıma yapıyordum bunu küçük olmama rağmen. Arkadaşlarımın yanına da götürüyordum. Kahve içmeye de gidiyorduk. Yemek yemeye de gidiyorduk beraber. Gezmeye de gidiyorduk. Sonra ne oldu? Onlar büyüdüğünde bu sefer onların içinde bu korku olmadı. Yani tek başına dışarı çıktığında bir hesap ödeme korkusu olmadı. Niye? Alıştı. Ya da bir yere gittiğinde bir kahve alalım derken arkadaşlarıyla hani onu utanma kaygısı olmadı. Niye? Çünkü benle gitti, öğrendi. Çocuk olduktan sonra gezemezsiniz, edemezsiniz. Ya niye gezemeyeyim? Sürekli arka arkaya yapmaman gerekiyor. Bunu sen sağlayacaksın. Sen bu şekilde alıştırırsan çocuğu, çocuk bu şekilde büyür. Yani çocuk aslında biraz seni şekillendirmene bağlı. Çocuk olduktan sonra süslenemezsin falan. Ben mesela yemek yerken şey demiyorum. Çocuk uyusun da yemek yiyeyim. Çocuk uyusun da kahve yapayım. Yani çocuğu da alıyorum karşıma. Çocuk benim yemek yediğimi de görsün. Çocuk benim kahve içtiğimi de görsün. Ya da e, çocuk benim temizlik yaptığımı da görsün. Tamam, şu an anlamıyor olabilirler ama inceliyorlar. O ev ortamına alışmaları gerekiyor. Yani şu an anlamıyor olabilirler ama e, sen şu an kısıtlarsan bir sene sonra da dersin ki ben böyle alıştırdım. Süpürge açtığımda uyanıyor. E sen çocuk uyurken süpürge açmamışsın çünkü. Sen çocuk uyurken evi toplamamışsın çünkü. Yani o çocuk o sese alışmamış. Bu şekilde oluyor. Yani ileride ne olur bilemem. Büyük konuşmak istemiyorum. Biz mesela markete giderken ailelere bırakabiliyoruz bazen burada olduklarında. Ya da gerçekten güvendiğimiz, sevdiğimiz birileri varsa evde arkadaşlarımızdan onlara bırakıp hani manava ya da pazara ya da bir yere acil bir işimiz varsa böyle yarım saat, bir saat bırakıp gidebiliyoruz. E, bu şekilde ki beraber de gidiyoruz. Yani çocukları alıp beraber de gidiyoruz.
Ama imkanımız varsa bırakıp gidiyoruz. Çocuk o kişilere de alışması lazım. Sonra ne olacak? Bir ortama girdiğinde çocuk kaçacak. O insandan kaçacak, korkacak, ağlayacak falan. O yüzden yola çıkarak şunu demek istiyorum. Çocuğa eziyet ediyorsun. Hayır, çocuğa ben aslında iyilik yapıyorum. Onu aslında e, hayata her şeye hazırlamaya çalışıyorum. Yani sonuç olarak her zaman yanlarında biz olmayacağız. Belki üniversiteye gidecek, orada tek kalacak. Ben üniversitedeyken çok insan tanıdım. Hani banka kartı kullanmayı bile bilmiyorlardı. Ben okulda çalıştım. Oraya öyle bir öğrenciler geliyor ki üniversite öğrencisi ama adını soy ismini yani yazmayı bilmiyordu. Belki aldığı eğitim ortamından kaynaklı, belki aileden kaynaklı, ortamdan kaynaklı olduğunu düşündüğüm için ben hem biraz kısıtlayıcı hem de biraz e, her şeyi öğretici hem de biraz da şeyim, e, salaş bir yapım var. Bu şekilde yani nasıl yönetiyorsun, ileride nasıl yöneteceksin, bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Yani diyeceğim o ki mesela şu an kahve içiyorum. Ee, çocukların uyumasını beklemedim. Şu an duruyorlar, keyifleri yerinde ve e, yerde oynuyorlar. Ben de onlara bakıyorum, arada laf atıyorum. Yanlarına iniyorum, beraber oynuyoruz. Başka aktiviteler yaptırıyorum. Sonra gidiyorum mesela evi topluyorum ya da duruyorlarsa yemek yapıyorum. Durmuyorlarsa yanlarında oturuyorum. Yani çocukları oraya bırakıp <laughs> hapsetmiyorum. Sürekli orada bırakmıyorum yani. Bu sayfayı açtığımda şu an az takipçim var ama profile giren çok kişi var. İlla böyle takipçi gelsin, çok gelsin kafasında açmadım. Hem bana şu an evde aktivite olsun, eğlence olsun. Yani e, baktım bu konuda ilerlerken çok ikiz annesi var. Çok kaygılılar. Büyük ihtimal çevresinden gelen o olumsuz sorulardan kaynaklı kaygılılar. Ee, bakabilir misin, yapabilir misin? Yani bakabilirsin. Çocuğa bağlı. Yani şöyle her çocuk uslu olacak anlamına gelmiyor ama her zaman yaramaz olacak anlamına da gelmiyor. Bu çocuk aydan aya, günden güne değişken bir çocuk. Biraz da e, hem çocuğa bağlı hem sizin koyacağınız bu rutine bağlı. Dediğim gibi kaygılanmanıza gerek yok. Yani bu çocuk iki gün ağlıyorsa üçüncü gün illaki susacak. Bence anın tadını çıkartın. Yani kendinizi böyle kısıtlayarak da kendinizi psikolojik olarak yormayın. Çünkü o çocuğun sizin psikolojinize de ihtiyacı var. Ben sadece beni takip eden insanlara, kişilere örnek olup dokunabilmek istiyorum. Yani gördüğüm, aldığım mesajlardan yola çıkarak bunu devam ettirmeyi düşünüyorum. Günlük yaşantımı paylaşıyorum. Eşimle olan komik anlarımızı falan paylaşıyorum. İleride çocuklara anı olacak. Zaten çekmeyi etmeyi seven bir insanım. İş olarak da yapıyorum bunu.
Yani yapmaya başlamıştım. Sonra doğum oldu falan, biraz kaldı. Yani biraz daha çocukları toparladım. Yaza doğru f-, güzel fikirlerim var. Çocuk çekimi olsun ya da başka bir şey. Şu an onların her anlarını çekiyorum mesela, sizinle paylaşıyorum. Yani bu şekilde.